Sahip olmanın ve elde etmenin kutsandığı dönemlerden geçerek bugünlere ulaştık. Geçmişin diskurunda hatırı sayılır yer eden bu anlatının pratikle karşılaştığında tarumar olmasına tanıklık etmişizdir. Klasik söylem, tanınırlık, para, kariyer gibi pek çok güç aracına sahip olmanın yaşamdaki mutluluğa sonsuz şekilde pozitif etki sağladığına dair bir inançla hareket ediyor. Gerçekte ise sayılan olanaklara akıl almaz düzeyde sahip olanların dahi tatminli bir yaşama her zaman yaklaşamadığını görüyoruz. Diğer yönden baktığımızda bu enstrümanların hiçbirine makul düzeyde sahip olmadığı halde oldukça memnun bir yaşantı sürdüren kişilere de tesadüf ediyoruz. Burada bize söylendiği gibi ilerlemeyen bir hikaye var. Fazlalığın göz çıkarmayacağı, hatta tüm yaşam amacının biriktirmeye özgülenmesi gerektiğine dair genel kabul görmüş algı kişinin yaşamsal memnuniyetini garantilemiyor. Bununla birlikte en kıymetli varlığımız olan zaman biriktirilemiyor. Belirli temel düzey ihtiyaçların karşılanmaması da huzursuzluk yaratacaktır doğal olarak. Fakat ortalama ihtiyaçların giderildiği bir yaşam kişiyi başka bir frekansta yol almaya davet ediyor. Bu yol fazlasıyla sahip olmanın değil, süre giden eylemlerin varlığının önemli olduğu bir yol. Duygu durumumuzun sahip olduklarımızı değil, zihinsel düşünce yazılımımızla alakalı olduğu gerçeğini fark ettiğimizde modern dünyanın parıltılar saçan bir illüzyonunu daha anlamaya başlıyoruz. Kültürün algımızı şekillendirdiği bir gerçek. Özellikle fetih kültürünün dünyada egemen olduğu uzun tarihsel dönem insanın içerisindeki genişleme arzusunun doğal bir tezahürüdür. Yani olabildiğince fazla toprağa sahip olmanın değerli bir amaç sayıldığı bir paradigmanın doğruluğunu sorgulamak ancak kısıtlı bir takım grupların yapabileceği bir eylem oldu. Hakim düşünce büyük çoğunlukla fazlalığın övülmesi üzerineydi. Sanayi toplumları ile birlikte bu algı zayıflamak yerine bilakis daha da şiddetlendi. Şüphesiz ki kimse gönüllü olarak kendi olanaklarının kısıtlanmasını istemeyecektir. Deyim yerinde ise dünya bireylerin somut fazlalık biriktirme açısından yarış alanı haline geldi. Her şeyin rakamlara dökülmeye çalışıldığı bu dijital çağda sayılarla ifade edilmeyen ve yarışı da düzenlenemeyen nadir konulardan birisi ise huzur konusu. Elde etmenin ve sahipliğin takdire şayan görüldüğü kültürel hegemonya huzur kavramını bir rekabet konusu haline getirmez. Çünkü fazlalaştırma imkanının doğduğu bir ortamda gönüllü olarak yavaşlamak delilik olarak görülür. Fakat günün sonunda bireyin düşünmesi gereken içinde bulunduğu hakim yargılarla çevrili ortamın alternatifsiz gerçeklik olmadığını fark etmektir. Diğer bir deyişle derya içre balığın arada bir yüzeye çıkmasıdır. Bu bakımdan kişinin fazlalaştırmanın araç olduğunu kavraması gerekir. Asıl amacın huzuru öncelemek olduğunu fark etmek için bütün bir ömrün tüketilmesine ihtiyaç bulunmamaktadır. Peki neler yaparak biriktiriyoruz? Temelde yaşamlarımız elimizdeki zamanı belli yatırımlara çevirmekle geçiyor. Enerjimizi ayırdığımız irili ufaklı pek çok mesele var hayatımızda. Zamanımızı yatırdığımız bazı alanlar gelecekte daha büyük atılımlar yapmamıza ön ayak olurken bazıları da yalnızca akıp geçen bir su gibi oluyor. Dost gibi duran başka bir durum da eylemde kalmamıza hiçbir katkı sağlamadığı halde biriken bir takım değerler oluyor. Varlıklar yaşamımızı ekonomik güçlüklerden koruyan araçlar olması gerekirken tüm yaşamın amacı haline gelmiş biriktirme eylemleri genel huzurumuza katkı sağlamıyor.
Büyük şöhret, kariyer ve güç sahiplerinin psikologların bekleme odalarını doldurması tesadüf değil. Zira insanın elindeki olanakların esasında onu eyleme geçmekten uzaklaştıran değil, daha anlamlı eylemlerin peşinde koşmasını sağlayan araçlar olduğu fark edilmeli. Sorun neye ve ne kadar sahip olmaktan ziyade ne yaparak sahip olmak ve sahip olduktan sonra hangi eylemleri yaşamına devam etmek bağlamındadır. Yani kişinin kültürel açıdan zihninde canlandırdığı resim çoğu zaman aracın amaç sayıldığı bir yanılgı üzerine kurulu. Sahiplik kültürünün bireyi anlam yaratmaktan muaf tutmadığını hatırda tutmak gerekiyor. Doğası gereği her anlamın da kişiyi belirli eylemler sisteminde tutması mecburiyeti bulunmaktadır. Eyleme geçme yönünde itici güç sağlamayan elde etme kültürü, bireyin zihinsel dengesini alt üst etme potansiyelini içinde barındırır. Yaşamın genel resmini bireyin sahip oldukları değil, kendine has eylemleri belirler. Bireysel tatmin yine bireyin kendi algısındadır. Sahiplik kültürü yalnızca bireyin daha yüce anlamlar inşa etmesinde ve eyleme geçmesinde payı olduğu oranda tatmin edicidir. Aksi halde sahip olunanlar sahip olanlara sahip olurlar. Eylemliliğe dönüşmeyen durgun bir fazlalaşma bireyin yaşamsal huzurunu tehdit etmekte. Bireyin içinde bulunduğu koşullara uygun ve yapılandırılmış anlamlar inşa etme zorunluluğu zihinlerimizin temel algoritmalarından biri. Bizim için kültürel hegemonyanın yarattığı çeşitli değerlerden biri olan fazlalığın övülmesi kültürü bireyi pasif bir biriktirici haline getiriyor. Halbuki kişiyi eylemlilikten koparan bir fazlalaşma hedefi ruhsal dengeden kişiyi uzaklaştırıyor. Yani geçmiş başarılar, geçmiş kariyer, geçmişte sahip olunanlar kişinin şu andaki huzuruna her daim katkı sağlamıyor. Yaşamdaki her an bir seri üretim bandından çıkan ürün gibi her saniye yeniden doğuyor. Kucağımızda bulduğumuz her an bize yeni bir eylemlilik sorumluluğuyla geliyor. Geçmişte çok güzel şeyler yaptın, pek çok şeye sahip oldun, farkındayım ama şu an hangi eyleme esir olmayı tercih ediyorsun gibi bir fısıldamayla geliyor her an. İşte böylesine süre giden bir oluşum kişiyi yeni anlamlar ve anlama bağlı eylemler yaratma zorunluluğuna tabi kılıyor. Fakat hakim kültürün daha fazlasına sahip ol ki kendini eylemde kalmaktan kurtar tarzındaki illüzyonuna karşı dikkatli olmak gerekiyor. Bu sebeple asıl biriktirmenin eylemlilikle doğduğunu ve gelecekteki daha anlamlı eylemlere geçmenin aracı olduğunu anlamak gerekiyor. Bu aşamada özgürlüğün rafine bir tanımına ihtiyaç var. Dünyadan sayısız insan gelip geçti. Olabildiğince fazla şeye sahip olmak arzusuyla canlarını tehlikeye atan, türlü entrikalara girişen pek çok kişiyi yaratan kültürler özünde bireylerin yaşamsal tatminine yönelik sözlerini çoğu zaman tutamadı. Günün sonunda bireyin biriktirdikleri sahip olma kültürünü eylemlilikten kaçınma aracı olarak kullananın hayatına bir hayalet gibi çöktü. Tamamlanmışlık hissinin sahip olmaktan değil, eylemde kalmaktan ileri geldiğini anlamak gerekiyordu. İnsan özgürlüğünü tutsaklığıyla kazandı. Özgürlüğün kişinin Kendisini tutsak kılacağı eylemleri gönüllü olarak seçmesi üzerine kurgulu bir dünyada yaşadığımızı fark etmemiz için kısıtlı ömrümüzün tükenmesini beklememize lüzum yok. Hemen bugün ve şu an bize kendi özgürlüğümüzü teslim etmek için bekliyor. Sonuç olarak her şeyin avuçlarımızdan akıp geçtiği dünyada üzerinde hakimiyet kurma imkanımızın olmadığı zaman kavramı eylemlerimize ev sahipliği yapabilecek yegane varlığımız. Biriktirilmesi mümkün olmayan bu varlığımız kendimizi tutsak kılacağımız eylemlilikleri seçmemiz için ömrümüz boyunca sabırla beklemeye devam ediyor. Sevgiler.